Merhaba çocuklar, hoş geldiniz. Şimdi sizlerle bir yağmur deneyi yapacağız. Bu yağmur deneyini yapmamı benden Aras rica etti. Ben de tabii ki Aras'ı kırmıyorum ve yapıyorum. Bunun için bize ne gerekiyor? Şöyle genişçe bir kap gerekiyor. Streç film ve de sıcak su. Şimdi ne yapacağız? Çok basit bu deney. Sıcak suyumuzu kabımızın içerisine döküyoruz. Çok fazla bekletmeden hemencecik üzerine bir streç film kaplıyoruz. Şöyle yırtabilirsiniz. Böyle de bırakabilirsiniz. Evet. Kapladıktan sonra suyumuzu gözlemliyorsunuz. Önce üzerindeki nemlilik oranı içindeki nem artacak. Daha sonra su damlaları oluşmaya başlayacak. Hadi bakalım gözlemleyelim. Evet, yaklaşık 3 dakika 4 dakika kadar bekledikten sonra streç filmin üstünde oluşan küçük su damlacıklarını göreceksiniz. Bu su damlacıkları birazdan biraz daha ağırlaşacak ve şıp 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 geri düşmeye başlayacaklar kabımıza doğru. Yani tıpkı dünyadaki suyun döngüsü gibi. Ben size daha önce anlatmıştım ama bunu izlerken, bunu gözlemlerken bir daha tekrar edeyim. Çocuklar, yeryüzünde denizler, okyanuslar, göller, su birikintileri sıcaklığın etkisiyle buharlaşıyor sular ve gökyüzüne doğru yükseliyor. Orada yükseldikçe soğuk havayla karşılaşıyorlar ve bulutlara asılı damlacıklar, eğer hava çok soğuksa kara, çok soğuk değilse yağmura dönüşüp tekrar yeryüzüne geri akıyor. İşte suyun döngüsü böyle. Tıpkı burada gözlemlediğimiz gibi. Bu çok basit bir etkinlik. Hadi siz de şimdi evinizde yapın ve güzelce bir gözlemleyin. Sizi seviyorum. Hoşça kalın.